Bir adım sonrasında hep en kötüsünü düşünmek. Bir adım sonrasında hep en kötüsünü düşünmek insanları kararsız yapıyor. Kararsız olan, ben çok kararsızım, kolay kolay karar veremiyorum diyen herkese sorun, birkaç soru sorun. Onun gerçekten bir adım sonrasında en kötüsüne kendisini hazırladığını göreceksiniz. Kararsız olan insanlar sürekli bir adım öne, bir adım geriye gittikleri için çabuk yorulurlar. Çabuk tembelleşirler, halsizleşirler, güçsüzleşirler, moralleri çabuk düşer ve daha yapmadan o işi, o işin olmayacağına inandıkları için yorulurlar. Ve cesaretleri azalır. Ama benim çözüm odaklı olmam için cesur olmam lazım. Cesaretimi kullanmam lazım. Cesareti kullanmam için kötüsünü düşün, düşünsem bile Allah'a dayanarak, onun verdiği güç ve kuvveti kullanarak yapmam gerekiyor. Şimdi e, benim çok sevdiğim bir Alman komşum var.